Merhaba arkadaşlar, bb.archstudio'dan iç mimar Emir Batın Bayraktar ben. Bugün Editable Poly'ye devam ediyoruz. Vertex, Edge, işte Border alt obje modlarını işlemiştik. Bugün de Polygon alt obje modunu işleyeceğiz. Ya poligonlar aslında nasıl aktarabilirim? İşte objenin ya da bir modelin işte yüzeyini oluşturan temel birimler olarak adlandırabiliriz aslında. Şu şekilde hemen gösterelim. Edit Face modumuz açık, F4'e bastık. Editable Poly'ye geldik. Yani aslında bu yüzeylerim, yani modelimin oluşturan temel birimler. Hani vertexler en küçük birimiydi. Sonra iki vertex'in birleşimi bir edge oluşturuyordu. İşte ardından poligonda da bu durum en az 3 tane noktanın birbirini bağlaması gerekiyor. Mesela bu iki noktayı seçtim. Birbirine bağladım. Bir yüzey oluşturdum fark ettiyseniz. Ve minimum 3 yüzeyden oluşuyor bu durum. Bunu daha iyi nasıl anlatabiliriz? Hem de bir tane komutundan bahsetmiş olalım. Insert vertex dediğimiz zaman aynı Edge'deki gibi. Mesela ben buraya tıkladığımda bir nokta oluşturmak istediğimde bakın minimum üçer tane noktadan oluşuyor ve bu noktaların birleşimiyle bir yüzeyi elde ediyorum. Aynı işlemi burada birden fazla defa da yapabilirim. Ama fark ettiğinizde her zaman en küçük yapısı 3 vertex'ten oluşuyor. Bu sayede bir yüzey elde ediyorum. Genelde bunlara tri form diyorlar. Bir de quad olan da dörtlü olan mod, yani normal bildiğimiz kare veya dikdörtgen yüzeyler olarak adlandırabiliriz. Bir de daha fazla olarak, yani şuraya ben geldim, Edge moduna geçtim. Bir vertex ekledim. Sonra bu vertex modundayken bunu seçip yukarı kaldırdım. Aynı şekilde buraya geldim. Buraya da bir vertex ekledim. Buraya da ekledim. Mesela bu kaç yüzeyden oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 gen. Yani 5 ve daha üzeri olduğu zaman bunlara da n-gon diyorlar. Yani 5'ten 6, 7, 8, yani ucu bucağı yok. Zaten arttıkça da o daire formunu, o silindir formunu almaya başlıyor. Kenardaki o pürüzsüzlükler yok oluyor. Temel mantık olarak bu şekilde aktarabilirim poligonların oluşmasını. Ardından gelelim yine bir box'ımızı oluşturalım. Ve normal standart olarak bunu nasıl kullanabildiğimizden bahsedelim. Fark ettiyseniz Vertex'e geçtim. Edit Vertices, işte artık poligona geçtim. Edit Polygons seçeneğim çıkıyor. Ve altında komutlarım geliyor. Zaten Insert Vertex'i öğrendik az önce. Onu öğrenmeden önce normal olarak ben bu objeyi, o poligon yüzeyini seçtiğim zaman ben buralarda transform araçlarımı gerçekleştirebiliyorum. Rotate edebiliyorum, move'layabiliyorum.
Ardından scale edebiliyorum. Bunların farkında olalım. Aynı border'da modelleme yaparken hani shift'e basıp çekiyorduk. Yeni yüzeyler oluşturuyorduk. İşte sonra ileri geri yapıyorduk. Scale ile büyütüyorduk. İçeri çekiyorduk. Aynı o şekilde yani extrude ederek diyebilirim buna. Ya da move'layarak, işte transform araçlarını kullanarak modelleme yapabiliyoruz ve çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Mesela geçen derste yaptığımız o sütun örneğini direkt poligonlarla da aynı şekilde yapabiliriz. Aynı mantık, sadece yüzey seçin ve scale ve move, scale, move, işte o araçları, transform araçlarını kullanarak yine aynı silindire aynı şekilde elde edebilirsiniz. Yani scale transform araçlarımızı kullanabildiğimizden bahsedelim. Ayrıca yine box'ımıza geri döndük. Extrude komutuyla başlayalım. Extrude'a bastığımda direkt üstüne fark ettiyseniz mouse'umun image'i değişiyor. Ve bu sayede ileri geri oynatarak extrude işlemi yapabiliyorum. Aynı aslında move aracında shift'e bastığımdaki gibi ilerliyor fark ettiyseniz. Ama bunun farklı modları var. Mesela settings ayarına geldiğim zaman burada 3 farklı seçeneğim var. İşte Group Normals tüm yüzeyi bir olarak algılayıp tek bir yönde ittirmeye olanak sağlıyor. Local Normals sadece o yüzeyin, aslında bunu burada anlatmak yerine direkt bir silindir oluşturalım. Oradan anlatayım, daha anlaşılır olacak. Hem de o sırada bir seçme yolunun hızlı yolunu göstereyim size. Mesela geldim ben buraya tıkladım. CTRL'ye bastım. Buraya tıkladım. Sonra iki kere tıkladım üstüne. Bu sayede hangi yönü seçtiysem o yöne doğru komple loop olarak seçmeye başlıyor bunu. Mesela buraya tıkladım. CTRL'ye bastım. İki kere tıkladım basılı tutarken. Komple bu loop'u çekiyor. Anladınız mantığını. Tıkladım iki kere. Seçtim. Tıkladım iki kere. Seçtim. CTRL'ye basmayı unutmayın. Tıkladım iki kere. Bunda hemfikiriz. Ardından Extrude'a geldim. Ve Group Normals'tayken ne demiştik? Sadece nasıl aktarabilirim? Seçilen tüm yüzeyleri bir bütün olarak algılayıp o yöne doğru ittirmeye olanak sağlıyor. Bakın hepsini bir bütün olarak algılayıp X, Y, Z düzlemine göre, kendi şekline göre hareket ettirip extrude ediyor. Ama ben böyle bir durumda değilim. Ben bunu kenara doğru silindir şeklinde büyümesini istiyorum. O zaman Local Normals'ı seçerim. Bu da seçilen yüzeyleri kendi normaline göre ittirmeye olanak sağlıyor. Bakın bunun normali neyse ona göre burayı ittirmeye başlıyor. Ya Bias ayarı var burada. Bu aslında yanlış hatırlamıyorsam merkez noktasını değiştirmekle alakalı bir durumda. Ama şu an burada çok fazla belli olmuyor. Çok da önemli değil. Çok da kullandığımız bir olay yok. Ama yine de bilmekte fayda var. Daha başka bir örnekte karşımıza çıkarsa aktarırım oradan. By Polygon da direkt seçilen yüzeyin, her yüzeyin bağımsız olarak extrude edilmesine olanak sağlıyor. Aynı aslında buradaki box'ta yaptığımız extrude işlemiyle aynı. Ama bu silindirde X, Y, Z düzlemi farklı olduğu için hepsini aynı şekilde dümdüz kendi normaline göre öne doğru çıkarıyor gibi aktarabiliriz extrude komutunu. Şöyle extrude olup kalsın.
Şekilde yaptığım şekilde kalsın. Yani bunun mantığını anladığımızı düşünüyorum. Ardından yine bir şunları silelim. Bir box oluşturalım. Geldik. Yine üstüne bir edit poly attık. 4'e geçtik. Outline seçeneğimiz var burada. Outline'a direkt tıkladığımızda yine mouse'umun image'ini değiştiğini görüyorsunuz ve bir daralma ve genişleme etkisi verebiliyorum. Aslında yine scale aracımda yaptığı etkiyi veriyor fark ettiyseniz. Ama burada ufak bir trick var. Mesela scale'de yaptığımda yüzeylere belirli bir oranda kendi mantığına göre hareket ettiriyor. Outline'da bu hareket işlemi yaptığım zaman karşıdaki objeyi doğru orantıda ufaltıp kısaltıyor. Mesela bu geniş yüzey bu şekilde ya. Bunu aynı mantıkta alıp kendi hem buradan kısıyor hem yanlardan kısıyor ve aynı formun ufaltılmış hali gibi bize sunuyor gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonra yine poligon moduna geçtik. 4'e bastık. Kısa yolu 4. Bevel'a geldik. Ya da Bevel'dan önce Inset'ten bahsedelim. Inset'e tıkladığım zaman da poligonumu eşit parçalar halinde, yani sallıyorum 5 kıstım ben bunu. Settings ayarıyla yapalım. Diyelim ki ben bunu 5 kısmak istiyorum. O zaman her yüzeyinden 5'er santim bunu daralttı. Aynı işlemi ben yine scale aracıyla yapabiliyorum. Shift'e bastım. Aşağı doğru yaptım. Ama fark ettiyseniz aynı outline'daki gibi. Yani bu kenar yüzeylerim birbirinden farklı. Yani altla üstüm aynı. Yanlarım farklı şekilde daralarak geliyor. Yani o an kullanımınıza göre. Sallıyorum çok önemli değil. Sadece böyle bir kare bir form oluşturmak istiyorsunuz veya içinde böyle bir edge'leri oluşturmak istediğiniz bir an var. O zaman gelip direkt scale ile kullanabilirsiniz. Ya da öyle değilse direkt inset komutuna geçip buradan kaç santim daraltmak istediğinizi bahsedebilirsiniz. Ben genelde buradan kullanıyorum. Hatta inset'i direkt bu şekilde kullanmak yerine ise Bevel'a şimdi geçelim. Bevel'da direkt outline aracı var. Aynı aslında inset gibi çalışıyor. Mesela ben bunu hatta dışa doğru da verebiliyorum. Sonra hatta içe doğru da verebiliyorum. Yani kullanım durumuma göre. Mesela bu şekilde verdikten sonra ben yine aslında inset'te yaptığım gibi 5'er santim aralıklarla bunu daraltmış oldum. Ve bu sayede yine aynı sonuca başvurabildim. Ayrıca buraya gelip extrude işlemi de gerçekleştirebiliyorum. Mesela bunu artıya bastım. Bunu 0 dedim. Üstüne burada yükseklik değeri, yani aslında bevel dediği şey extrude etme burada da. Bu şekilde extrude de edebiliyorum. Aynı şekilde bunu yine locals, normals, işte by polygon direkt aynı o az önce yaptığımız silindir örneğindeki gibi de yapabiliyoruz bevel komutunu uygularken. Hemen hatta onu da gösterelim tekrar. Geldik buraya, oluşturduk yine bir. Bunun üstüne bir editable poly attık.
Sonra iki kere tıkladığımızda tüm yüzeyi seçiyordu. Buna tıklayıp CTRL'ye bastığımızda loop olarak seçiyordu. Bevel'a tıkladık. Mesela ben bunun biraz içeri doğru kırılmasını istiyorum. Ama her poligonun kendi içinde kırılmasını istiyorum. Nerede hemen? By polygon'u seçerim o zaman. Direkt bakın kendim onu içeri doğru insetlediğimi düşünün. Yaptığım şekilde direkt yaptım buradan. Artıya tıkladım. Sonra bunu sıfıra getirdim. Eğer tike tıklarsak direkt komutu bitirir. Artıya tıklarsak yeni komut girme olanağı sağlar. Sonra ben bunu da extrude ettim varsayın üstüne. Bakın bu sayede de hem extrude ettim hem insert'ü kullandım. Ve ikisini bir arada bağladım. Sonra outline'da da biraz daraltmak istediğimi söylersem hepsinin ucunu daraltırım. Bu sayede böyle bir çark yapabilirim. Bir de Max'e bir şeyi birden fazla yapmanın yolu olduğu için yani ucu bucağı açık. O yüzden tüm hepsinin temel mantığını anlamak önemli. Sallıyorum işte transform araçlarını kullanabildiğimi biliyorum. O zaman ben extrude edeceğim zaman düz bir yüzeyim varsa direkt shift'le çekebilirim gibi mantığı kurmanız lazım. Yine box'ımızı oluşturduk. Kalan şeylere de bakalım. Yine editable poly attık üstüne. 4'e bastık. Bridge zaten standart olarak mantığını biliyoruz. Yine bahsedelim. CTRL Shift'e basıp bunu buraya kopyaladım element olarak. Yine buradan mı yaptım? Y eksenini de bu tarafa doğru kopyaladım. Ben eğer bu yüzeyi seçip bu yüzeye köprülemek istiyorsam, birleştirmek istiyorsam işte buraya çek sonra yani şu şekilde yapmaktansa mesela geldim S'ye bastım. Şu yüzeyini tuttum, vertex'ini. Buraya getirdim. 1'e geçtim. Sonra buradaki vertex'leri seçtim. Weld demek yerine ise gelirsin bu yüzeyi seçersin. Bu yüzeyi seçersin. Yine bakın farklı yolu olduğunu gösterdim. Sonra bridge'e basarsın. Direkt az önce yaptığım işlemin aynısını yapar. Ama daha hızlı bir şekilde. Ama birden fazla yapmanın yolu olduğunu aktarmaya çalışıyorum. O yüzden şu doğrudur, şu yanlıştır diyebileceğim bir şey değil. Herkesin farklı bir akışı var. Yine bir işledim, yine yaptım. Burada önemli olan yüzeylerin birbirine bakmasına dikkat edin. Çünkü eğer yüzeyler birbirine bakmıyorsa, diyelim ki bunu shift'le yukarı extrude ettim. Tek bir yüzey olduğu için. Karmaşık bir yüzeyim yok. Aynı extrude'daki gibi kaldırıyor bakın fark ettiyseniz. Shift'e bastığımda. Yaptım. Diyelim ki bu yüzeyi buna ben yapmak istiyorum. O zaman bozulmalar olduğunu göreceksiniz. Çünkü öyle bir açısı yok. Fark ettiniz mi? Ama eğer ben gelirim H ile bunu biraz kaldırırım. Sonra gelip bunu yaparsam belki bu sefer kurtarabilir diyeceğim. Yine kurtaramadı. O yüzden genelde böyle karşılıklı olan yüzeyleri yapmaya çalışın. Mesela geldim. Bunu da biraz shiftledim. Biraz yukarı aldım. Bunu aldım. Diyelim ki bu yüzeyi yapmaya çalışıyorum buraya. Bu sefer çalışacak. Çünkü karşılıklılar ve düzgün bir şekilde çalışabilir. Bunun önemli olduğunu varsayabilirim. Ondan sonra flip seçeneği. Diyelim ki Objeyi modellediniz. İşte böyle bir yer siyah, işte rengini değiştiriyorsunuz. İşte değişmiyor orası, hep siyah kalıyor. Böyle durumlarda bu yüzeyin ters düştüğünü fark edebilirsiniz. Çünkü Max'te bir yüzeyin bir ön yüzü ve arka yüzü var. Genelde arka yüzü hiç ışık geçirmez. O yüzden siyah olur. Render edilmez. O yüzden bozukluk olabilir render aldığınız zaman. O yüzden böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman flip'e basıp bunu ters çevirebilirsiniz. Ondan sonra bunu başka nasıl şekilde kullanabilirsiniz flip'i? Diyelim ki bir ürün render'ı alacaksınız. Bir kutuya ihtiyacınız var. Yani bir box oluşturursunuz böyle. Dersiniz ki ben bunun duvarlarını oluşturmakla uğraşmak yerine direkt derim burayı silerim. İşte diyelim ki objem de burada içeride. Bunun render'ını alacağım. Yani böyle yaptığımda ne oluyor? İçeride hiç ışık kırılmıyor, bir şey olmuyor. Bozuluyor. Ama ben bunun üstüne edit poly attım. Çift tıkladım, hepsini seçtim. Flip dedim. Sonra geldim. Bakın artık buraya sallıyorum. Bu diyelim ki beyaz bir renk duvarımız var. Bu sayede ben bunu direkt render'ını alabileceğim hızlı bir şekilde, o sahneyi oluşturabileceğim. O yüzden flip'i de böyle şey alanlarda kullanabiliyoruz. Sonra yine bir box oluşturalım. Editable Poly diyelim. Sonra 4'e basalım. Zaten genel olarak en çok sık kullandıklarımız burada Bevel, Extrude, Bridge. Yani geri kalan gerektiği durumlarda kullanılıyor. Ya diyelim ki işte mesela inset'i nasıl yapabiliriz? Geldik, diyelim ki bir box'ımız var. Bir pencerenin işte iç aralarını yapacağız. Diyelim ki şöyle 200 olsun. Yüksekliği de 200 olsun. Yok, yüksekliği 200, kalınlığı 150 olsun. İşte ben buna şey yapacağım. Editable Poly atalım. Nasıl diyeyim? Giyotin ya, artı şeklinde ben buraya işlem uygulamak istiyorum. Neydi? Biz şey öğrenmiştik, Connect aracını. Seçtik, buradakileri direkt koyduk. Veya Alt R'ye basıp ringleyip seçtik. Buradan da bir connect attık. Ne oldu? Ben bu yüzeyleri seçip biraz insert vermek istiyorum. Ama fark ettiyseniz bu sefer komple veriyor. Böyle durumlarda direkt by polygon'u seçeriz. Bir daha veririz. Burada da by polygon dediğimizde ne oluyordu? Sadece o seçtiğim poligonu alıp içe doğru kırmaya çalışıyor. Toplu kırmak istiyorsak da grup olarak, yani bir bütün olarak kırmasını sağlar. Seçtik. Diyelim ki işte 5 santim kalınlığında buradan ben bir şey vermek istiyorum. Yaptık. Sonra bridge'e tıklarız bir de üstüne. Arkadakileri seçmiştik ya. Buraya direkt o penceremizi oluşturmuş oluruz. Ana iskeletini gibi düşünebilirsiniz. Sonra başka bir örnek. Geçenki sütun örneğini tekrar edelim. Bu sefer direkt Poly, Editable Poly ve Transform araçlarını kullanarak bunu yapmaya çalışalım.
Hemen bunun üstüne bir Editable Poly atalım. 4'e basalım. Buraya gelelim. Ya şurada mesela Hide from Edge falan var. Bunlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü hem kafamız karışmasın hem de çok kullanmıyoruz bunları. Ne gibi durumlarda kullanacağız? İşte sallıyorum bardak kulbu yapacağız. İşte daha kolay bir şekilde yapmamıza olanak sağlayabiliyor. Sonra bu Extrude Along Spline. İşte bu da bir spline çiziyorsunuz. Spline'ı alıp buradan bir yüzey seçiyorsunuz. O yüzeyin bu spline'ı takip etmesini sağlıyorsunuz. Gibi gibi şeyler ama şimdi kafamızı karıştırmaya gerek yok. Geldik bu poligon yüzeyini seçtik. Geçen yaptığımız gibi düşünebilirsiniz. Ama bunu 1 yapalım bu sefer gene. Hadi kalınlığı 20 olsun, yüksekliği de 5 olsun. Hatta 3 olsun. Yine hızlı bir şekilde geldik. Hani nasıl border modunda bunu silip ondan sonra transform araçlarını kullanarak o girinti çıkıntıyı verip yapmıştık. Aynı işlemi yapacağız. Geldik. Yani birden fazla yapmanın yolu olduğundan bahsetmek istiyorum size. O yüzden geldim mesela bunu shift'e bastım, yaptım. Biraz yukarı kaldırdım. Biraz içeri kırdım. Ya da öyle yapmadım. Biraz move'a geçtim. Yukarı kaldırdım. İçeri kırdım. Yukarı geçtim. İçeri kırdım. Biraz daha yukarı yaptım. Ardından yine içeri geçtim. Biraz yukarı kaldırdım. İçeri geçtim. Yine biraz yukarı, şöyle yukarı kaldırdım. Biraz dışarı taştım. Büyük bir daire istediğimi söyledim kendi kendime. Biraz yukarı yaptık. Biraz içeri yaptık. Kırdık. Ve en sonunda içeri doğru verdim. Yukarı doğru move'ladım. Sonra bir daha move'layalım yukarı. Yaptık. Sonra geliriz buraya yine geçen yaptığımız örnekteki gibi poligonları seçeriz. Bunlara ondan sonra bir extrude veririz. Extrude'u buradan vermek zorunda değiliz. Bevel'a gelip de verebiliriz. Bevel'a gelip verdim diyelim bu sefer. Ya farklı farklı kullanımın olduğunu göstermeye çalışıyorum şu an. Ondan sonra biz bunun üstüne turbo smooth attığımızda bazı bozulmaların olacağını biliyorduk. Bunların önüne geçmek için sweep loop kullanıyorduk. Şunu seçeneği. Hala kısa yolunu hatırlamıyorum. Alt E miydi? Alt Q muydu? Ben Alt 1 atadığım için bir şey diyemiyorum şu an. Sonra buradaki kırılmayı istemediğim için şuraya bir tane atıyorum. Üste de istemediğim için şuraya bir tane atıyorum. Ardından geliyorum buraya atıyorum. İşte şurada da az kırılmasını istiyorum diyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Buraya da atıyorum. Şuralara da atalım. Şuralara da atalım. Şuralara da atalım. Tamam. Ardından tekrar Turbo Smooth'a bakıyoruz. Bakın bu sefer yine o işlemi yaptım. Sonra üstüne yine simetriyi atıp o geçen işte Roma sütunu mu diyeyim? Normal eski çağlardan kalma sütunlar mı diyeyim? Sonra Mirror'un alt objesine geçmemiz lazım. Sonra bunu yukarı çekeriz. Şurada mesela kapattım. Direkt bu sefer de Editable Poly'yi kullanarak bir sütunu modelledik. Anladınız mı? Border'la da yapmak zorunda değiliz. Sallıyorum bunu belki edge'lerle de yine yapabiliriz. Yani birden fazla yolu var.
Umarım bugün beni anlamışsınızdır. Zaten bunlarla ilgili bol bol örnek yapacağız ileride. Sallıyorum, sandalye modelleyeceğiz, masa modelleyeceğiz. Hem vertex'i kullanacağız. Yani Editable Poly alt obje modlarından oluşuyor ama biz bunların hepsine başvuracağız. Örnekleri bol bol yapıp özümseyeceğimizi düşünüyorum. Umarım beni anlamışsınızdır. Saygılar ve sevgiler.